Evet, değerli meslektaşlarım, kıymetli meslek büyüklerim, değerli misafirler, bugün yemin edecek değerli meslektaşlarımız, hepiniz bugünkü yemin törenine hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün Tekirdağ Barosu yemin törenini icra edeceğiz. Geleneksel bazı rutinlerimizden de bir tanesi. Bugün aramızda yemin ederek katılacak kıymetli meslektaşlarıma ruhsatlarını takdim ederek meslek hayatlarının adım atışlarını hep beraber tanıklık, tanıklık edeceğiz. Ben öncelikle bir teşekkürle başlamak istiyorum her zamanki gibi. Bugün aramıza katılacak arkadaşlarımıza, arkadaşlarımızı yetiştiren ailelerini kutluyorum. Aramıza bir değerli hukukçular kazandırdıkları için. Yine keza ofislerini açan, onlara yol gösteren değerli üstadlarımı tebrik ediyorum. Çünkü bizim meslek biraz usta çırak ilişkisini ve e, ona dayalı olarak edinilen bilgilerin de tecrübesiyle yapılan bir meslek. O bakımdan da çok kıymetli sizin e, katkılarınız bu yol, yolculukta. Ve yine staj kurulumuza ve değerli yönetim kurulu üyelerine teşekkür ediyorum. E, bu avukatlık mesleği gerçekten onurlu, kökleri çok derinlere yayılan e, kadim bir meslek. E, bugün avukatlığı size tanımlamak için başlasak bugün bu toplantıyı bitiremeyiz. Ancak özetle yap, yapmamız gereken şey şu: avukatlığın öneminin altını çizmemiz gerekiyor. Bugün Türkiye'de adalet arayışının içerisinde olan yurttaşlarımızın hak arayışında, yolculuğunda biz avukatlar savunma, savunmayı temsil edilen avukatlar olarak yol arkadaşlığı, yolculuk dostluğu, dostluğu yapıyoruz. Onların hak elde etmesinde bir e, katkı sağlamaya çalışıyoruz. Bu bakımdan mesleğimizin manevi kısmı çok önemli. Elbette bu mesleği kazanmak için, para kazanmak için de yapıyoruz, geçinmek için de yapıyoruz ama bu meslek, mesleği diğer mesleklerden ayıran bir önemli özelliği de bu adalet duygusuna erişmek, adalete erişmek için yolculuk yapmak, mücadele etmek kararlılığıdır. Bu bakımdan meslektaşlarıma da e, avukatlığın zor zamanlarında adım attıkları bu meslekte asla yılgınlığa kapılmamalarını öneriyorum. Çünkü e, zor bir meslek, e, karşılaştıkları birçok zorluk olacak meslek yaşantılarında. Ancak avukatlık cübbesini sırtına, sırtına geçirdiklerinden sonra artık bunun vakarına uygun şekilde mücadele edeceklerine inanıyorum. Meslek kurallarına, yine avukatlık reklam yasağı yönetmenlerine uygun davranmanız, davranmanız gerektiğini, bunların aslında sizin için gerekli olduğunu, hepimiz için gerekli olduğunu tekrar hatırlatıyorum. Zira biz mesleğimizi icra ederken önümüze çıkacak zorlukları aşacağımız rehber aslında kurallarımız. Kurallarımıza sadık kalırsak bu açıdan da herhangi bir sorun yaşamayacağız. Ee, mesleğin içinden geçtiği bu zor zamanlarda mesleğe adım atıyorsunuz. Biz Tekirdağ Barosu olarak Türkiye'deki adalet mücadelesinde, hukuk mücadelesinde her zaman tarafız. Bu yolculuğunuzda sizlerle yan yana olmaktan da çok mutlu olacağız. Tekirdağ Barosu hepimizin, bugün bizler buradayız, yarın sizler burada olacaksınız barosu. Bu anlamda bu baromuz, baromuzu da her türlü e, etkinlikte yalnız bırakmamaya, yaptığımız çağrıları karşılıksız bırakmamanızı rica ediyoruz. Zira mesleğimize hep birlikte sahip çıkmamızın çok önemli olduğu günlerden geçiyoruz.
Bildiğiniz gibi yirmi yedi Nisan'da büyük savunma mitingi yaparak meslek sorunlarımızı kamuoyuna bir kez daha açıklamış ve mesleğimiz için bu sefer e, sahada olmuştuk. Buna devam ediyoruz. Çalışmalarımız süratle devam ediyor. Tekirdağ Barosu'nun büyümesini ve bu büyüme sırasında gerekli kurumlaşmayı da sağlamaya çalışıyor yönetim kurulundaki meslektaşlarımla çalışıyoruz. Bu anlamda da e, komisyonlarımızda, kurullarımızda katkı sağlayabileceğinizi düşündüğünüz her alanda desteğinize ihtiyacımız var. Ayrıyeten içinden yetiştiğimiz topluma da sorumluluğumuz var. Yani şu demek, biz avukat olduk ve mesleğe başladık ancak sadece avukatlık yaparak değil, topluma dönük hizmetlerle de vatandaşın ve yurttaşın yanında olmamız gerekiyor. Ee, bu duygu ve düşüncelerle ben e, yemin törenini başlatmak istiyorum. Tekrar aramıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sude Demirbaş.
Buyurun.
Yemin esnasında ayağa kalkalım lütfen.
Hoş geldiniz.
Hukuka, ahlaka, mesleğin onuruna ve kurallarına uygun davranacağıma namusum ve vicdanım üzerine ant içerim.
Evet, cübbesini giydirelim. Evet. Çekme siz de buyurun. E, meslek ustası olarak Ozan Bey'e ilk sözü vereyim. Kendisi e, önce isterse çiçeğini takdim edebilir, isterse. Tabii. Buyurun.
Evet, e, tören konuşmalarını e, özlemişim.
Buyurun.
E, en son stajın üzerinden bir buçuk sene geçti, törenin üzerinden. Sude e, gerçekten e, ailesinin e, bütün emekleriyle iyi yetiştirdiği düzgün bir evlat, e, iyi bir hukukçu olacağına inanıyorum. İyi bir hukukçu olarak mesleğe hizmet edeceğine inanıyorum. Hukukun üstünlüğü için e, mücadele edeceğine inancım e, yüksektir. Bu töreni tertip eden e, baromuza ve staj esnasında katkılarından dolayı e, ilgili kurullara, e, üstadlara teşekkür ediyorum. E, gene bugün stajını tamamlayan e, meslektaşlarımıza ve ailelere ve diğer üstadlarımıza teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun.
Evet, Sude Hanım, söz sizde, buyurun. Şöyle alalım.
Öncelikle herkese teşekkür ederim bu özel anı benimle paylaştığınız için.
Ee, öncelikle aileme çok teşekkür ederim. Beni bu zamana kadar yetiştirdikleri için. Ee, bu zamana kadar kendileri büyük bir sabır, büyük bir fedakarlık ve maddi manevi desteklerini asla arkamda bırakmadan sürekli beni destekleyerek beni bu zamanlara getirdiler. Bu meslek hayatına onlar sayesinde ben bugünlere adım atıyorum. Ee, öncelikle ayrıca Genç Hukuk Bürosu'na, Üstadım Ozan Genç'e, Mehmet Suat Baş'a, İsmail Besler'e, Fatma Hanım'a ve stajyer arkadaşım e, Selim'e çok teşekkür ediyorum. Hani bu mesleki, bu meslek için çok katkılarım, katkılarda bulundular, gelişimime çok önem gösterdiler. Bundan sonraki hayatımda çok büyük mesleğin içine girdiğimin farkındayım. Ülkemizde çeşitli hukuksuzluklar oluyor. Bu hukuksuzlukların karşısında duracağımızın çok farkındayım. Öncelikle hani bunu devam ettireceğim. Daha adil, daha özgür bir toplum için çalışacağım. Teşekkür ediyorum herkese geldiğiniz, katıldığınız için. Bu güzel günde benimle beraber olduğunuz için teşekkür ederim.
Sizin adınıza doğaya diktiğimizin fidanın e, sertifikasını, Mustafa Kemal Atatürk'ün nutkunu e, ve sizin e, rozetinin içinde bulunduğu hoş geldin mektubunuzu size takdim ediyorum.
Teşekkür ederim.
Aramıza hoş geldiniz. Buyurun.
Çok teşekkür ederim.
Buyurun. Buyurun.
Elif Şeyma Özkaya. Yemin esnasında ayağa kalkalım lütfen.
Olsun, böyle olur. Güzel güzel. Güzel güzel.
Hukuka, ahlaka, mesleğin onuruna ve kurallarına uygun davranacağıma namusum ve vicdanım üzerine and içerim.
Küpesini giydirelim.
Evet.
Tamam. Verelim. Evet, Hakan Bey. Söz sizde.
Evet.
Buyurun Üstadım.
Şeyma benim kızım olarak görüyorum işte. Ee, her söylediğimi bir seferde anlayıp e, zekasını gösterdi. Ben başarılı olacağına inanıyorum. Hem yemin eden arkadaşımıza hem sonra yemin edecek genç kardeşimize ben mesleklerinde başarılar diliyorum. Ee, avukatlık bu işin en önemli kısmı. Hukukun üstünlüğü çok önemli dediğimiz gibi. Hukuk gittikçe yok oluyor ama bu üstünlüğü savunmak bu anlamda daha da önem kazanıyor. Hukuku üstün kılmadan insanları mutluluğa ulaştırma şansımız yok. Elif'in de bunun e, bilincinde olduğuna inanıyorum. Başarılar diliyorum.
Evet.
Hoş geldiniz hepiniz tekrardan. Ee, öncelikle ben baromuza teşekkür etmek istiyorum. Ee, yönetim kurulu, staj eğitim kurulu her zaman yanımızda oldular. Ee, her zaman bize çok e, içerikli eğitimler verdiler ve bizi çok bilgili bir stajyer haline getirdiler. Teşekkür ederim. Ee, sonra aileme teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Sizi çok seviyorum. Hep yanımda oldunuz. Çok sağ olun. Kusura bakmayın. Üstadım Akın Acar'a çok teşekkür ederim. O da bana ofisini açtı. Ee, beni çok başarılı bir avukat yaptı. Bana bütün tecrübelerini aktardı. Çok teşekkür ederim. Ee, iki özel teşekkürüm var. Gözde abla ve Hande ablaya çok teşekkür ederim. Her zaman yanımda oldukları için çok teşekkür ediyorum onlara. Onlar benim ablam oldular, arkadaşım, dostum oldular. Burada beni desteklemeye gelen diğer arkadaşlarıma da çok teşekkür ederim. Ulaş ve Özlem. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Kusura bakmayın.
Tebrik ediyoruz. Hediyelerinizi verelim sizin de. Güzel konuşmanız için de tebrik ederiz ayrıca.
Ben teşekkür ederim.
Bu, bu heyecanınız hiç geçmesin.
O kadar.
<laughs> Evet. Buyurun, buyurun.
Teşekkürler.
Aysu Taşkın. Yemin esnasında ayağa kalkalım lütfen.
Hukuka, ahlaka, mesleğin onuruna ve kurallarına uygun davranacağıma nam- namusum ve vicdanım üzerine and içerim.
Eray Bey, buyurun. Öncelikle meslek ustama sözü bırakıyorum. Buyurun Eray Bey.
Ee, Bugün Aysun'un olduğu kadar e, benim için de heyecanlı bir gün. on bir yıl önce biraz fütuhatı da var. Ben de burada stajımı tamamlayıp mesleğe adım atmıştım. Ee, ilk yetiştirdiğim insan, e, ben iyi bir meslek, e, av- mesleki olarak iyi bir yere geleceğine inanıyorum. Çünkü iki tane çocuğu vardı. İdealleri için o iki çocuğuyla beraber mücadele etti. Bugün burada olmaya hak kazandı. Diğer meslektaşlarımıza da e, avukatlık hayatlarında, mesleki hayatlarında başarılar diliyorum. Sözü meslektaşıma bırakıyorum.
Ee, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Ee, avukatlığa ilk adımımı atan e, diğer arkadaşlarımı da kutluyorum, tebrik ediyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Ee, heyecanlıyım. Hmm, mesleğin getirdiği sorumlulukları biliyorum. Ee, en iyi şekilde mücadele edeceğimi de biliyorum. Bu kadar. Hepinize teşekkür ederim. Baroya teşekkür ederim.
Abime çok teşekkür ederim. Beni yalnız bırakmadığı için sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Hediyelerinizi takdim edelim. Sizlere de aramıza hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ruhsatıyla beraber yemin edenleri şöyle alalım. Bir hatıra için. Biriniz böyle gelebilir mi?
Kızlarımız bunlar mı?
Biriniz böyle gelsin. Tebrik ediyorum tekrardan. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Arkadaşlar imzalarınız var mı? Eksik kalmasın.